Gün geçmiyordu ki sürprizler olmasın. MGV yayınlarından 5 tane hediye kitap geldi. Bunun sevinci paylaşılması lazım tabii. Öncelikle ekibe, MGV Yayınları ekibine, orada çalışan her bir insana ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Kitapları kısaca size göstermek istiyorum. Öncülük önceliktir. Daha önce bende olan bir kitaptı bu ama okumaya bir türlü fırsat bulamadığım bir kitap. Çok kaliteli olduğunu biliyorum. Abim de tavsiye ediyordu zaten bunu bana. Hap bilgiler olduğunu söylüyor. Umarım faydalı bir kitap olur. Onu da en güzel şekilde size aktarmaya çalışacağım tabii daha sonra okuduktan sonra. İkinci kitap Ali Haydar Haksal'ın kitabı Zamanların Öyküsü. Öykü niteliğinde bir kitap bu. Ali Haydar Aksal'ı da şahsen tanıyorum zaten. Çok naif. Doluluğunu, o yaşanmışlığı, o tecrübeyi yanınıza oturduğunda çok rahat bir şekilde hissedebildiğiniz insanlardan. Üçüncü kitap Müslüman Gençlere. Abdülaziz Kıranşal'ın bir kitabı bu. Abdülaziz hocamızı da yakinen tanıyoruz. Okulumuzda daha önce birkaç kere canlı yayın yapma fırsatımız oldu. Umarım faydalı olacaktır kitabı da şahsen tanıdığımız, bildiğimiz kadarıyla. İsmail Demirel'in bir kitabı, Nuri Pakdil kitabı, Yeryüzü Mümine Namazgah diye bir kitap. Bu da daha önce bizim AGD Anadolu Gençlik Derneği'nde okuma çalışmaları oluyor. Her ay dağıtılan ayın kitabı çalışması oluyor. O zaman aldığım bir kitapta, okuma listemde olan, okumaya fırsat bulamamıştım. Bu vesileyle okuyup incelemesini de yapmış olacağım. Bu kitabı bilerek sona sakladım. İslam ve İlim, Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Yani kült diye ifade edebileceğimiz kitaplardan bir tanesi. Bu gerçekten çok kaliteli. İslam'ı ve ilimi ne olduğunu çok iyi bir şekilde anlayabileceğimiz bir kitap. 60 sayfada o kadar güzel anlatıyor ki bunu. Asıl soruyu ve asıl sorunun cevabını bize öğretiyor aslında bu kitap. Daha önce okumuştum ama üstünden tekrar geçmekte fayda var. Çünkü kitabı incelerken, kitabın tanıtımını yaparken daha teferruatlı alt çizmeler, not almalar gibi çalışmalar yapmamız gerekiyor ki daha iyi bir şekilde duyguyu vermeye gayret edelim. Tabii daha da iyi noktalara gelmek için yaptığımız farklı çalışmalar da var. Bir amacımız var. Daha çok kitap okunsun. İnsanlar okuduğu zaman düşünmeye başlar. Her kesim için geçerli bu. Okumayan insan hangi ortamda yaşıyor olursa olsun, kimlerle dostluk kuruyor olursa olsun tam manasıyla hayatı anlamlandırabilmiştir diyemeyiz. O yüzden okumayı, kitapları tavsiye ediyoruz. Bu kitapları en kısa sürede okuyup tanıtımını yapmayı heyecanla bekliyoruz diyelim, bitirelim bu videoyu da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. MGV yayınlarını tekraren ayrı ayrı bütün çalışanlarına, bütün yazarlarına, bu kitapları bize gönderen ekibe teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, var olun, sağ olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın.